Ve yine bir dosyadan daha bahsettin az önce. Hemen irtibatı kurduk. Ve benim belediye başkanım, değerli arkadaşlar, o kişiyle ilgili hemen anında davayı açmış. Şikayeti hemen ortaya koymuş. Ve yirmi yedi altı iki bin yedi tarihinde Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdiği yazılı şikayet ile belediye çalışanı Hacı Ali Hamurcu'yu yolsuzluktan dolayı ihbar etmiş. Vurgulanması gereken şudur. Bu şikayeti AK Partili belediye başkanı yapmıştır. yirmi gün sonra kişi yakalanmış ve savcılık tarafından adı geçenin üç kere ifadesi alınmıştır. Birinci ifade on altı sayfa, ikinci ifade on üç sayfa, üçüncü ifade üç sayfeden ibarettir. Bütün bu ifadeler dosyasında mevcuttur. Kaybolan herhangi bir ifade yoktur. Yargılama iki yıl sürmüş, adı geçen şahıs altı yıl on dört gün cezaya mahkum olmuş ve cezası Yargıtay tarafından onaylanmıştır. Ve şu anda bu zat cezaevinde, hapiste. Hapiste, hapiste şu anda. Hapiste. Ah, hepsi anlaşılıyor. Hepsi anlaşılıyor. Ah, hepsi burada. Gene çaktın. Gene çaktın. Devamlı, devamlı yaptığınız iş bu. Devamlı. Ve değerli arkadaşlarım, yolsuzluğun olduğu yerde soruyorum şimdi. Yolsuzluğun olduğu yerde on üç bin üç yüz yetmiş beş kilometre bölünmüş yol olur muydu? Yolsuzluğun olduğu yerde hızlı tren hatları olur muydu? Yolsuzluğun olduğu yerde yüz altmış bin derslik olur muydu? seksen üniversite olur muydu? Yolsuzluğun olduğu yerde bin sekiz yüz yedi sağlık tesisi, iki yüz altmış üç hastane, iki yüz yirmi dört ek bina olabilir miydi? Yolsuzluğun olduğu yerde sadece değerli arkadaşlarım, Adalet Sarayları noktasında Cumhuriyet tarihinde beş yüz doksan altı bin metrekare Adalet Sarayı inşa edilmiş. Şurada sekiz yılda bizim inşa ettiğimiz yaklaşık iki milyon metrekare. İnşası devam edenler, inşası devam edenler bittiği zaman üç milyon metrekare oluyor. Sadece, sadece tüm Türkiye'deki adalet saraylarının kapalı olan olarak tamamına İstanbul Çağlayan ve Kartal'da yapılan iki adalet sarayı daha fazla.
Temenni ederiz ki o beklenen adalet de gerçekleşsin. Biz geldiğimizde Türkiye'de sadece dokuz şehirde doğalgaz vardı. Şimdi altmış altı şehirde var. Yolsuzluk olsa bu şebekeler olur muydu? dört yüz, dört yüz altmış bin konut inşa edildi. Konut. Burada benim vatandaşım var. Bu kaynaklar, bak diyorum ya, üç tane beş tane koyun güdemeyen bu ülkeyi yönetemez. Anlamaz bu işlerden. Anlamaz. Bak, ben şuradan size bir şey söyleyeyim. Göreve geldiğimizde Türkiye'nin sadece I M F'e olan borcu yirmi altı buçuk milyar dolardı. otuz üç aldın diyorsun değil mi? Hayır, bu yirmi altı buçuk milyar doların şu anda kalanı altı milyar dolar. Bitmedi. Merkez Bankası'nın değerli kardeşlerim döviz rezervi neydi biliyor musunuz? yirmi yedi buçuk milyar dolar. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? yetmiş dokuz milyar dolar. Hesap ortada. Hesap ortada. Ama anlamak kolay değil.